İyi günler efendim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Son günlerde Hindistan'la Çin arasında tuhaf bir kapışma var. Kapışma dedim çünkü kavga mı desem, çatışma mı desem bilemedim. Birazdan açacağım. Biliyorsunuz Hindistan'la Çin arasında bir sınır yok. Sınır belirsizliğini koruyor. 1962 yılında bir savaş yaşanmıştı. Ondan sonra da zaman zaman sınırlı çatışmalar olabiliyor. Ama en son böyle küçük çaplı çatışma ki 20'den fazla Hint askeri de hayatını kaybetmişti. 2020 yılında, daha sonra 2021 yılında meydana geldi. Şimdi bu defaki kapışmanın boyutuna baktığımızda yani ilk başta kaygı verici. Çünkü Hint tarafından, Hindistan tarafından uçaklar kalktı. Ayrıca Çin'in bazı dronlar uçurduğu bölgede bilgisi yansıdı haberlere, dış basında. Ama sınırın yani bunun tam adı aslında denetim hattı, gerçek denetim hattı veya fiili denetim hattı diye çevirebileceğimiz Line of Actual Control dedikleri bir hat. Bu şekilde bu hattın uzunluğu da öyle yani kilometrelerce 2000 kilometrenin hatta 3000 kilometrenin üzerinde denilebilir. Her zaman aynı yerde olmuyor. Daha çok Ladakh bölgesi akla gelirdi eskiden. Bu defa yine Himalayalarda öyle Uygurların yaşadığı bölgeye de uzak olmayan ama asıl Tibet üzerinden Çin'in hak iddia ettiği yerler var. Hint tarafı diyor ki Çinliler bunu statükoyu değiştirmek için yapıyorlar. Bu bir yoklama gibi de aynı zamanda. Yani tarafların hazırlık seviyesi ölçülüyor. Muhtemel bir savaş durumunda hangi hızda, hangi taraf nasıl hareket edecek onlara da bakılıyor. Yoksa böyle Hindistan'ın uçaklarını kaldırması, bir hareketlilik içine girmesi olayın büyüklüğünden değil. Çünkü sadece 300 kadar Çin askeri bu hattı geçmiş ve buna da 80 kadar Hint askeri karşı koymuş. Peki neyle karşı koymuşlar? Silah mı kullanmışlar, bomba mı kullanmışlar? Hayır efendim, ellerinde sopa ve taş var. O yüzden kapışma dedim. Ama önemi büyük çünkü günümüzde artık bu gri bölge ihtilafları büyük önem taşıyor. Bu da böyle Sınır denmese bile bu hat boyunca da zaman zaman denemeler var. Eski yıllarda Hint tarafı çok bunu dikkate almazdı ama şimdi daha fazla dikkate alıyor. Çünkü dünya da değişti, Hint-Pasifik bölgesi de değişti ve özellikle Hint-Pasifik bölgesinde Hindistan'ın, Çin'in yeni bir güç olma iddiasıyla ortaya çıkışıyla birlikte mesela işte kısaca Quad denilen Quadrilateral Security Dialogue dediğimiz dörtlü güvenlik diyaloğu ki yeni bir örgüt olarak ortaya çıkıyor. Zaman içerisinde daha da olgunlaşacağı anlaşılıyor. Hindistan'ın yanı sıra işte Japonya, Avustralya ve Amerika Birleşik Devletleri de var. Bunların hepsi aslında Çin'in bu bölgede dengelenmesi bakımından önem taşıyor. Hindistan da bu anlamda böyle bir rol oynuyor. Çinliler Hindistan'a aslında imkan açmak istiyorlar böyle kuşak yol projesinde de. Fakat Çin'in bu isteğine Hintler şüpheyle yaklaşıyor. Çünkü diyorlar ki biz de aslında büyük güç olabiliriz. Şu anda yükselen gücüz. Biz niye Çin böyle bir büyük güç olarak ortaya çıkarken biz niye gidip ona tabi olalım? Dolayısıyla bu konuda biz kendi yolumuzu çizebiliriz. Aslında 1962 Savaşı da benzer, yani tam aynı olmasa bile bugün dünya çok değişmiş durumda. Böyle bir ortamda Çin tarafının bağlantısızların lideri olan Nehru'yu bir bakıma onun karizmasını çizmek, Hindistan tarafını aşağılamak için kullanılmıştı. Bu yönteme, böyle bir savaşa girişilmesi söz konusu olmuştu. Tabii aradan geçen zaman içerisinde Hindistan çok güçlendi, kendisini toparladı ve yeni dünyada yerini almak istiyor ve büyük güç olma iddiası var. Maalesef Modi hükümeti popülist bir hükümet. İçeride müthiş baskılar ve toplumu kutuplaştırma üzerinden güçleniyor. Ama hemen akla geliyor, acaba Çin yeniden bu defa Modi'nin ve Modi üzerinden, yani Modi'yi aşağılayarak, onun karizmasını çizerek aslında Hindistan'ın bir büyük güç olarak ortaya çıkmasının önüne geçmek isteyebilir mi? Bu çerçevede bu hat boyunca bazı hareketliliklerin yaşanması aslında Çin tarafının yoklaması mı, yeni bir savaş mı kapıda diye akla getiriyor. Tabii Çin ve Hindistan deyince ikisi de nükleer güç olduğu için aslında sorun çok büyük. Bazen bir kıvılcım ormanı yakar. Burada bir patlayan silah yok şu aşamada. Geçmişte tabii ki olmuştu. Ama Hindistan Hava Kuvvetleri'nin hemen savaş uçaklarının da uçmalarıyla böyle teyakkuza geçmesi gösteriyor ki aslında bir kıvılcım beklenmedik gelişmelere yol açabilir. Onun için bu bölgedeki gelişmeleri dikkatle takip etmemiz gerekir efendim. Çin şu hesabı da yapıyor olabilir. Yani sonuçta Tayvan gibi bakmaz Hindistan'a Amerika Birleşik Devletleri veya Batı dünyası veya Ukrayna gibi de bakmaz. Zaten bu sorunlarla meşgul. Dolayısıyla Hindistan bu anlamda o kadar da güçlü değil. Ben Hindistan daha da güçlenmeden burnunu sürteyim, yükselmesini, ileriye gitmesini yavaşlatayım düşüncesinde de olabilirler. O yüzden askeri analistler bir yandan Hint-Pasifik bölgesine bakarken ve Çin'in gelişmesini sınırlandırmak isterken, mümkünse geriletmek isterken bir yandan da buradaki en küçük gelişmeye bile, en sınırlı gelişmeye bile hassasiyetle yaklaşıyorlar. Bir dahaki programda başka bir konuyla sizlerle beraber olmak üzere hepinize esen kalın diyorum efendim.